Merhaba arkadaşlar, Çekirdek Ailem kanalına hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar, Çekirdek Ailem kanalına hoş geldiniz.
Nasılsınız diyelim, diyelim, başlayalım.
Biz iyiyiz. Ya sizlerin durumlar nasıl?
Sizleri sormalı. Bugün şöyle düşündük, ne yaptık, ne ettik, ne çeksek, ne etsek diye dedik. Ve bugün anlat bakalım e, diye bir oyun var biliyorsunuz hepiniz. Onu çekelim dedik. Biraz sonra biz şu kağıtlara e, birbirimiz görmeden, yani ikimiz de birbirimizden habersiz on tane kelime yazacağız. Ve bu kelimeleri müzik eşliğinde birbirimize anlatacağız. Bunun tabii bir de cezası olacak, değil mi?
Evet olsun.
Ödül, ceza.
Para cezası.
Para mı olsun?
Para cezası olsun. Yemek yapma olsun.
<laughs>
Bulaşıklar yıkama olsun.
Bulaşık yıkama olsun bence. Ben artık bıktım çünkü <laughs> bulaşık yıkaya yıkaya.
Yıkarız, sıkıntı yok. Yapmadığımız şeyler değil arkadaşlar. Yıkarız.
Değil mi? E o zaman hadi sen şu tarafa geç.
Geçin.
Başla. Kelime, on tane kelime yaz. Ben de yazayım. Görmeyelim ama. Ben zaten aklımda oluşturmuştum bazı şeyleri.
Başka kalem yok muydu hayatım?
Orada da var.
Sanki memlekette kalem yok gibi getirmiş keçeli kalem vermiş. Hiç de sevmem, hışır hışır ettikçe tüylerim diken diken oluyor.
Ne yazsam ki? Şu an var ya, düşündüklerimin hiçbiri aklıma gelmiyor.
Aklımda çok güzel şeyler var arkadaşlar. Yazıyorum.
Biraz önce arkadaşlar telefonum çaldı. O yüzden şöyle bir durdurduk. Şimdi başlıyoruz. Kelimelerimiz tamamlandı. Herkes bakayım. dört, sekiz, on. on tane kelime yazdık hepimiz.
Başlayalım o zaman.
Ver coşkuyu hadi. <laughs> İyice tak. Son, son şeyi get, getir, ben söyleyince bakalım duyacak mı?
Başlayabilirsin.
Beni duyuyor mu? Duyuyor musun beni?
Ne?
Beni duyuyor mu?
Yok.
Hadi başlıyoruz. Başlıyoruz arkadaşlar.
Afrodit.
Bir daha.
Afrodit.
Afrodit.
Ya ne çabuk duydun ya.
<laughs> Bağıra bağıra söylediğin için duyuyorum.
<laughs> Tamam o zaman bağıra bağıra söylemeyeceğim o zaman. Tamam bir yaz yani bir. Bir yaz bildin yani. Artı koy. S- sıra bende. Ha pardon. Hepsini yapacağım sana.
Devam, gönder gelsin.
Klarnet.
Bir daha.
Ya niye söylemiyorsun? Söylesene bir şeyler. Bir daha bir daha bir daha diyor.
Klarnet.
Ya duyuyorsun sen ya.
<laughs> Dur şimdi.
Ya sesli bir müzik aç ya.
Müzik zaten sesli. Bak.
Bir de elinle şöyle yapmanı istiyorum. Bu şekilde yapmanı istiyorum. Duymayacağım.
Bağıra bağıra söylediğin için ben duyuyorum her türlü.
Tamam ben biraz biraz önce bağıra bağıra söylemedim ama değil mi? Bağıra bağıra söylemedim. Siz de şahitsiniz.
Bağıra bağıra söyledin hayatım. Yok mu böyle canlı bir müzik önerisi?
Canlı müzik açmadığın <laughs> için duyuyorsun. Slow açtın değil mi?
Yo, bla bla açtım.
Jennifer Lopez falan aç ya.
Açıyoruz.
Elinle bastır kulaklarına böyle. Bu şekilde bastıracağım. İyice bastır. Maymun.
Maymun.
Ya! <laughs> Bu her şeyi biliyor ya. Helikopter.
Helikopter.
Ya sen nasıl biliyorsun ya?
Ağzını okuyorum. <laughs>
Tofaş.
Şoför.
<laughs> Tofaş.
Şoför.
Tofaş.
Tofaş.
Yine bildi, yine bildi. Bildim tamam.
Tofaş mı? <laughs>
Bunu bilemeyecek. Transit.
Taksi.
Hayır.
Taşıt.
Hayır. Transit.
Tartı.
Hayır. <laughs> Müzik açmış var ya, uzun ama duymanız lazım.
Ta- tartolet.
Hayır. Transit.
Raket.
Hayır. Transit.
Traktör.
Hayır. <laughs> Hayır. Transit.
Transit.
Evet. Bu hepsini biliyor. Vallahi ödül de olmayacak, ceza da olmayacak bunun yüzünden.
iki, dört, altı tanesini bilmişim. Son dört gönder gelsin.
Kanarya, Kanarya.
Öyle anlamam imkansız ki ağzım oynamıyor.
Ne yapayım yani, şike yapmayayım, şike yapayım biraz bilmesin ya. Kanarya.
Lay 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 lay.
Hayır. Kanarya.
Ayıcık.
Kanarya. <laughs> Ayıcık diyor ya. Kanarya.
Tartı.
Her şey tartı. Yok şey. Kanarya.
Hayalet.
Kanarya.
Rakı bardağı.
Hayır.
Ne anlamıyorum.
<laughs> Pas deme şansım var. Kanarya.
Adana.
Hayır. Kanarya.
Kağıttan adam.
Hayır. Pas de, bilemiyorsan pas de.
Ne?
Bilemiyorsan pas de. Pas deme şansım var illa bir.
Tamam pas dedim de ne o?
Hayır söyleyemem. Şeyin sonunda söyleyeceğiz. Hadi. Bak pas de. Bir sonraki şeye geçiyorum. Manda.
Manda.
Evet. <laughs> Şimdi biraz son şeyden dolayı, yani kelimeden dolayı hepinizden özür diliyorum.
Gönder gelsin.
Şerefsiz. <laughs>
Şerefsiz. <laughs>
Bir tane bilemedin. Bir tane bilemedim, bitti. Bir tane bilemedin.
Bitti mi?
Evet.
Neydi o en sonucu? Bilemedim.
Transit.
Bilemediğim.
Transit.
Değil.
Kanarya pardon.
Ha, Kanarya.
Kanarya'yı bilemedi.
Eksi bir.
Evet.
Şimdi al bakalım. Bu şarkıda duyman imkansız.
Bu ya bunu, bunu dinlemek istemiyorum.
Delalım çalıyoruz.
Ben başka şarkı seçmek istiyorum.
Aç. Canlı bir şey aç.
Sana yemin olsun.
Bomba gibi şeylerle geliyorum arkadaşlar. Sıradan ama bilmesi ihtimal dahi değil. Hazır mısın tatlım?
Hazırım.
Tamam. Kaplumbağa.
Kaplan.
Değil.
Bir daha söyle.
Kaplumbağa.
Kapla. Kapla.
<laughs> Gönder gelsin.
Bir daha söyle, bir daha, bir daha.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Evet. Bozuk para. Söyle.
Muz.
<laughs> Bozuk para.
Tosba.
<laughs> Bozuk para. Bozuk para. Bozuk para.
Buz, buz pateni.
<laughs> Bozuk para. <laughs> Söyle.
Süpürge. <laughs>
<laughs> Bozuk para. <laughs> Bozuk para.
Buz.
Pas pas. Civciv.
Çiftçi.
Civciv.
Cuf cuf. <laughs> Ney ney?
Civciv.
Civciv.
<laughs> Civciv.
Bir tane bildim en sonunda.
Düdüklü tencere.
Gül mü?
<laughs> Düdüklü tencere. Söyle.
Anlamadım ki.
Zaten amaç bu, anlamaman.
Söyle bir daha söyle.
Düdüklü tencere.
Buz torbası.
<laughs> Düdüklü tencere.
Sütlaç.
Bağırma. Düdüklü tencere.
Bir daha söyle.
Düdüklü tencere.
Sütlaç.
Pas pas atla.
Pas.
Orangutan.
Oklava.
<laughs> Orangutan. Orangutan.
Orangutan.
Doğru. <laughs> Manda sütü.
Bir daha söylesene, bir daha söyle.
Manda sütü.
Manda sütü.
Doğru. Ama iki defa söyledikten sonra zaten bilirsin hayatım.
Ben ama ben de sana kaç kere söyledim, bir kere söyleyip bırakıyor.
Kaba kulak.
Yaprak. <laughs>
Kaba kulak. Kaba kulak.
Kulak.
Değil. Kaba kulak.
Bir daha, bir dakika bekle.
Kaba kulak.
Kol.
Kaba kulak.
Bacak.
Kaba kulak.
Kaba. Kapkacak.
<laughs> Kaba kulak.
Kaba kulak.
Doğru. Okkabaz.
Hokkabaz. Oklava.
Kaplumbağa.
Kaplumbağa.
Canavar.
Ne diyorsun anlamıyorum ki.
Oryantal. Oryantal. Hadi söyle oryantal. Oryantal.
Pas pas geç.
Uydurmacı. Uydurmacı.
Kumbaracı.
Uydurmacı.
Okutmacı.
Uydurmacı.
Okul.
Uydurmacı.
Kumba.
Uydurmacı.
Dolmacı.
<laughs> Uydurmacı.
Sarma mı?
Uydurmacı.
Bir daha söyle.
Uydurmacı.
Okutmacı.
Uydurmacı.
Hurmacı.
Uydurmacı.
Dolmacı.
Uydurmacı.
Pas.
Bitti arkadaşlar. Bilemiyorum.
Başa dön.
Civciv.
Cuf cuf.
Civciv.
Civciv.
<laughs> Doğru. Koca kulak. Koca kulak.
Kaba kulak.
Koca kulak.
Koca kulak.
Koca kulak. <laughs> Seni tebrik ederim hayatım. <laughs> Güzeldi.
<laughs>
Ama çok bir kere söylediğim zaman bir daha söyle diyorum. O işte işi bozabiliyor.
Ama bilene kadar yani sö- söylettiriyoruz. Evet, ben kaç tane...
Güzel performans sergiledin. Ama bir daha başa döndüğümüz için iki tane eksiğin vardı.
Tamam, iki tane eksiği yaz o zaman.
Yok. Bir. Uydurmacıyı söyleyemedin. İki. Üç tane eksiğin var.
Tamam, Yasin kazandı yani arkadaşlar ya.
Evet arkadaşlar, şimdi nasıl bir ceza olabilir?
Bulaşık yıkayacağız herhalde.
Bilemiyorum. Ay hayatım yıka tabii. Ay üşenirsen söyle, ben işten gelince yıkarım. Arkadaşlar işten gelince bulaşıkları yıkıyorum, haberiniz olsun. Aramızdan mı? Kimseye demeyin.
Hiç de bile her gün ben yıkıyorum, yalan konuşuyor.
Arkadaşlar izinli günümde ev süpürüyorum.
Yemek yemek yapsın diyeceğim de ben kaybettim. Tamam, ben yaparım ya.
İzin günlerimde evi süpürüyorum, kimseye söylemeyin ha. Aramızda kalsın.
Sizce komik olduk mu?
Bence olmuştur, güzeldir.
Tamam. O zaman başka videolarda görüşmek üzere.
Güzel bir video oldu.
Öpüyoruz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.
Kendinize iyi bakın.